Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki partta biliyorsunuz Kwai'nin tanıtımını yapmıştım. Ee, nasıl yapılacak, nasıl e, davet edilecek diye göstermiştim arkadaşlar. Şu anda e, o zamanlarda da iki bin küsür e, iki milyara yakın bir param vardı arkadaşlar. Şu anda da altı milyara dayandı. Ve gördüğünüz gibi Kwai altınımız da aynı şekilde arttı arkadaşlar. Bu Kwai altını hem e, uygulamaya giriş yaparak hem de ayrıca video izleyerek Kwai altınlarına sahip olabiliyorsunuz. Bu Kwai altınları da tabii ki paraya dönüştürülebiliyor. Haydi biz bir dönüştürelim bakalım. Şöyle paraya çeviriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz on üç bin yedi yüz altınımız var. Bunları da on bir nokta otuz yedi T L'ye çeviriyoruz. Haydi bir çevirelim bakalım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi tam tamına altı milyar oldu arkadaşlar. altı milyar nakitimiz var şu anda. Bunu da zaten günde elli T L çekebiliyoruz. Şöyle bir çek diyelim, gösterelim size. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar her gün elli T L buradan çekebiliyorsunuz. Ben bu sabah çektim ve paramı aldım. Direkt I B A N'a geldi arkadaşlar. Hani ben altı bini geçik yaptım arkadaşlar. Çünkü her günde elli T L T L çekiyorum. Yaklaşık bir üç yüz dört yüz T L'de elden olarak I B A N'a yatırıldı arkadaşlar. Ayrıca kontör yükleme var arkadaşlar. Buradan kontör yükleyebiliyorsunuz. Şöyle sizlerle bir kontör yükleyelim hemen. Gördüğünüz numaramı gizleyeceğim arkadaşlar tabii ki. Ee, şöyle bir elli T L gönderelim. Evet, bu uyarı aldık arkadaşlar. Bu uyarı e, hani mesai saatlerinin dışında yaptığımız için bunu normal olarak verebiliyor. Bak yirmi dört saat sonra zaten ya parayı iade ediyorlar ya da aynı şekilde e, tekrar T L olarak hesaba geliyor arkadaşlar. Hani bunu gördüğünüzde sakın korkmayın. O sıkıntı olmuyor. Daha önce de oldu bana aynı şekilde. Dediğim gibi geri ödeme yapılarak aldık. Şöyle gördüğünüz gibi beş bin altı yüz altmış bir oldu arkadaşlar nakitimiz. elli T L'yi oraya çekti. Şöyle bir gösterelim hemen, bakın nereye çekti diye. Şimdi kontör yükleye girdik arkadaşlar. Şu an işleniyor diyor. Bunun da e, bekleme süresinin şey var. E, yirmi dört saat ve üç beş gün arası değişebiliyor. E, yoğunluğa göre. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e, bir kişiden yüz T L kazanabiliyorsunuz. Bu yüz T L nasıl kazanılıyor? Hani herkes merak ediyor. Diyor ki ben davet ettiğimde sadece on T L geliyor. Arkadaşlar bu davet etme olayı nasıl bir şey? Ben size göstereyim hemen. Şöyle alt tarafa geldiğinizde ilk davet ettiğiniz arkadaştan on T L alıyorsunuz. Hani davet ettiğiniz linkten giren arkadaşlar on T L alıyorsunuz. O arkadaşınız günde üç dak-, üç dakika video izlediğinde, e, size iki T L geliyor on gün boyunca. on günden sonra eğer devam ediyorsa hala üç dakika video izlemeye, bu sefer iki nokta sekiz T L'ye icabet ediyor arkadaşlar.
Ondan sonra yani yirmi beş ile otuz bir gün arasında hala girip video izliyorsa izlediği üç dakikalık videodan dört nokta dört size gelir gelecek arkadaşlar. Bunların toplamında da size tam yüz T L olmuş oluyor arkadaşlar. Hani diyorsunuz ki abi şimdi otuz bir e, Ağustos'ta sona eriyor. Bunları nasıl yapacağız otuz bir güne kadar? Arkadaşlar şu an davet kodunda giren arkadaşlar girdiği günden itibaren otuz birinci güne kadar devam ediyor. Yani şu an indiren arkadaşınız video izlediği takdirde bile size para gelecek. Ayrıca bir olay daha var arkadaşlar. Hani diyorsunuz ki şu anki bak on yedi Ağustos otuz bir Ağustos arasında e, ne kadar davet ederseniz o kadar kazanma şansı yakalarsınız diyor. Bazı arkadaşlarımızın arasında da e, kafasına şöyle bir şey ulaşmış. E, diyor ki abi e, otuz bir Ağustos'tan sonra buradaki kalan gelir, yani şuradaki beş milyar dokuz yüz altmış bir bin lira nereye gidecek? Hani e, geri alacaklar mı yoksa çekmeye devam edebilecek miyiz diye sorular da vardı arkadaşlar. Bunları e, almaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ben iletişime geçtim. Dedikleri gibi e, uygulamadan sonra, yani etkinlikten sonra bu parayı sizin yani kalıcı olarak oradan direkt tekrar çekim yapabiliyorsunuz. Ayrıca hani bu etkinlik bitti diye Kwai'yi sakın silmeyin arkadaşlar. Çünkü birçok etkinlik de gelecek bununla beraber. Bu sadece bir başlangıçtı. Gene ben e, uygulamanın linkini bırakacağım oraya. Gene oradan indirip hem sizler de para kazanabilirsiniz hem de bana bir miktar para gelebilir arkadaşlar. E, bunu da indirmeyi unutmayın. Arkadaş ortamınız çok varsa arkadaşlar bu uygulamadan çok para götürebilirsiniz. Hani diyeceksin ki abi sen altı milyarı nasıl yaptın? Arkadaşlar şöyle arkadaş davete girdiğinizde e, sosyal hesaptan e, arkadaş çevrem biraz çok olduğu için, takipçim çok olduğu için hem onlara kazandırdım hem kendime kazandırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört yüz otuz yedi kişi davet ederek şu anda beş bin altı yüz dokuz yüz altmış bir T L var. Ayrıca altı bin diyelim bunu toplam. altı bin lira e, elde gelir ettim. Daha fazla ettik arkadaşlar. Çektik yani yarısını. Bu şekilde hani indirttiğiniz arkadaşlara da e, izlemeyi tavsiye edin arkadaşlar. üç dakika bir video izlesin. Ondan sonra kişi başı iki T L gelir. Hani nasıl diyelim, ben size tekrar göstereyim. Şöyle mesela bakın Arda Özbay arkadaş video izleme ödülü artı iki, yani iki T L gelmiş arkadaşlar. Sezgin Cellek iki T L gelmiş. Gördünüz mü? Bunlar arkadaşlar video izledikçe size iki T L iki T L geliyor. on günün sonunda iki nokta sekiz T L gelecek bu arkadaşlardan. Ve yirmi beşinci güne geldiğinizde dört nokta dört T L verecek. Hani bu da muhteşem bir para arkadaşlar. Hele çok kişi davet ettiyseniz sizin için daha da çok bir para olur arkadaşlar. Şimdi arkadaş davet nasıl yapılır arkadaşlar? Sizlere onu göstereceğim. Hemen şöyle WhatsApp'tan geçeceğiz arkadaşlar. Bir telefona bağlanacağım. Bakalım arkadaş davet nasıl yapılır? Birçoğumuz bilmiyor. Onu da size göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, şu an linkimi arkadaşa gönderdim. Şöyle hemen tıklıyoruz. Şöyle Google diyelim. Şöyle bir sayfa açılıyor.
Benim adım Forbes Y T, bir buçuk T L kazan. Ayrıca şurada da davet kodum var. Şimdi burada davet kodunu alıyorlar arkadaşlar. Buradan çıkıyorlar. Böyle bir şey yapmayın. Altta Kwai'yi indirin, birlikte para kazanalım var. Buraya bir iki kere böyle üst üste tıklayın. Şöyle bekleyin. Şöyle Play Store'ya girdik. Buradan yükle diyoruz. Uygulama yükleniyor. Şöyle uygulamamız yükleniyor arkadaşlar. Evet, uygulama yüklendi. Şöyle aç diyoruz arkadaşlar uygulamayı. Buralara geçebilirsiniz. Yukarıdan atlaya tıklayarak. Buraya da geçin. Burada ister Google ister Facebook ile bağlan deyin. Şöyle yapalım. Evet, buradan hesabınıza giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar girdikten sonra ana sayfaya geçin. Buradan atla dediğin arkadaşlar. Şöyle bildirimleri geçelim. Buradan atla deyin. Bunları da atla deyin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bonusu var arkadaşlar. Şöyle Kwai işte e, böyle bu şekilde uygulamaya girmiş oldunuz. Ayrıca şöyle Kwai bonusuna tıklayalım. Bakın günlük girişi var. Birinci günde üç bin altın verecek. Aynı şu şekil. Şöyle çıktıktan sonra üç bin altınız var. Ayrıca şöyle para kısmına tıkladığınızda gelen nakitiniz bu altınızda gözükecek. Şu an yatmamış. Bir iki üç dakika sonra buraya bir buçuk T L gelecek arkadaşlar. Davetten girdiğiniz için. Şimdi kendi hesabıma geçelim. Bakalım on T L gelmiş mi arkadaşlar? Arkadaşlar şu an bakıyoruz. Ödül gelmiş mi? Gördüğünüz gibi on T L gelmiş arkadaşlar. Bakalım kimden gelmiş. Bahar arkadaşımıza yapmıştık. Şöyle. on ödülü şu an gelmemiş arkadaşlar. Ama dediğim gibi yirmi dört saat zaten onun süresi var. Hani ne zaman geleceği belli olmaz. Şu andaki on T L'yi de bu izlenme ödüllerinden aldım. Şu anda altı milyara tekrar yaklaştık. elli T L çektiğim halde şu an altı milyara tekrar yaklaştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uygulama zaten otuz bir Ağustos'a kadar geçerli arkadaşlar. Şurada bir iki gün kaldı. Dediğim gibi e, hızlıca arkadaşlarınıza davet edin. Aynı şekilde video izleyerek de para kazanmaya başlayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu böyle sürekli devam edecek. Para kazanabiliyorsunuz. Hani video izleyerek de para kazanabiliyorsunuz. Bu yüzden hani devam edin arkadaşlar. Bir dahaki bilgilendirme videolarında tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Linkini tekrardan bıraktım.
Yorumlarda mevcut arkadaşlar link. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bilgilendirme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.